Yüzyılı geçkin bir yani sürüş mirası var burada ya. Her şeyi bırakın. Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün çok özel bir konuğumuz var. Sağ olsun Mak Motors'tayız. Furkan, ne haber? Nasıl keyifler?
İyi, nasıl gidiyor?
İyi, iyi valla çok yani süpersin dostum.
İyi ya. Seni mutlu etmek için her şey yapıyoruz.
Çok sağ ol. Zerafet ve performans deyince aslında ilk akla gelen markalardan birisiyleyiz. Benim de çok sevdiğim bir marka. Bugüne kadar kullanma şansımız olmadı, test etme şansımız olmadı. Sağ olsun Mak Motors gerekli ayarlamaları yaptı ve eyvallah, eyvallah.
Bir tane Maserati verelim artık dedim. Bir de onunla bir çekelim.
Markanın sevilen, çok popüler modeli Quattroporte'yi ayarladı. İtalyanca biraz havalı bir dil ha. Quattroporte, baksana. Ama şimdi bu Quattro, <laughs> değil mi?
Gel bir de bize söyle.
Quattroporte'nin abi anlamına bakıyorsun, ne demek biliyor musun İtalyanca'da? Dört kapı. Yani adam direkt hani arabanın dört kapılı olduğunu ismiyle böyle imzasını koymuş.
Direkt söylemiş arabanın dört kapılı olması. Aynen öyle.
1914'te kuruluyor. Bologna'da kurulan bir marka Maserati ve Ferrari'den, Lamborghini'den daha önce kurulan bir marka. Yani İtalya'nın aslına baktığınız zaman ilk spor otomobil üreticisi diyebiliriz Maserati'ye.
Eski bayağı.
Ve bu otomobil şu an yanımızda dostum 6. nesliyle bizlerle. İlk nesli de 1963 yılında. Bak tarihe bak. 1963 yılında yollara çıkıyor.
Ben bu kadar incelemedim ya.
<laughs> Yani işte şimdi markayı sevince
Ay söyledikçe daha çok etkileniyorum arabadan ya.
değil mi? Markayı sevince daha da bir şey yapıyorsun. O dönem biliyorsun işte birçok marka savaşlar yüzünden böyle battılar, çıktılar falan filan.
Evet. Battılar, çıktılar sürekli.
Maserati de sürekli böyle bir iflasın eşiğinden dönme durumu yaşamış. Ve 1963'te Citroen'e satılmış. 1900 bak şaşırdı. Adam bayağı şaşırdı şu an. 1975 yılına kadar abi. Şimdi bitiriyorum. Tarih dersimiz bitmek üzere.
1993 yılına kadar da bayağı bir yine böyle iflasın eşiğine geliyorlar. Ta ki Fiat Ferrari grubuna dahil olana kadar biliyorsun.
Şimdi araba kimin?
Şu anda hocam Fiat Ferrari grubunda.
Citroen'in değil.
Aynen, Citroen'in değil ve Fiat Ferrari grubunda.
Ha. <laughs> Ne güzel.
1993'ten sonra da zaten gelen o bütçeyle daha iyi Ar-Ge'ler yapıyorlar ve 2003 yılında böyle biraz kalite anlamında başarısız bulunan Quattroporte çok daha böyle iddialı bir şekilde yollara çıkıyor 5. nesliyle. 5. nesil dediğimizde abi, bitirmek üzereyim tarih dersi.
Artık 5. nesil denilince o zaman yeni bir nesile geçiyor artık araba.
5'i de dediğimiz çok iyi biliyorsun bak o arabayı. Hemen söylüyorum şimdi. Sizler de iyi biliyorsunuz arkadaşlar. Ezel dizisinden tanıdığımız Quattroporte. Ezel dizisini biliyorsun.
Zaten Ezel dizisinde bir meşhur oldu ya Maserati.
Tabii tabii.
O bir gerçek.
Ülkemizde o zaman çok sevildik.
Yani o zamanlarda herkes böyle Maserati alınca vay be Ezelci oldum falan gibi bir şey oldu.
Vay be. Ne arabaymış diyor değil mi yani? Kenan İmirzalıoğlu'yla aslında çok böyle özdeşleşen bir arabaya dönüştü. Bilmiyorum bunu kullanmış mıdır? Kendisini aslında çağırsaydık ya. Bir şekilde arkadaşlar tanıdığı olan varsa bu videoyu iletebilirse <laughs> kendisine.
Benim yok. Ben onun abisiyle tanıştım. Bir tane arabam vardı. Onu satacaktım. Hep birine benzetiyorum, benzetiyorum. Adam en sonunda giderken pazarlığı yaptı, söyledi. Dedim ki en başından söyleseydin ya.
Hiç indirmezdim o zaman.
Pazarlığı ona göre yapardık.
<laughs> Eyvallah. Valla kendisi eğer şeref verirse videolarımıza bir Maserati modeli ayarlarız herhalde.
Söz.
Kullanmayı çok isteriz. Buradan onu tanıyanlar eğer bu videoyu iletirse de çok mutlu oluruz. Konuğumuza dönecek olursak bu arkadaşlar artık Quattroporte'nin son nesli Furkan'cığım.
2003 5. nesilden sonra yani bir havası değişti Maserati'nin.
Tabii tabii.
İnsanların bakışı şu anda şöyle bir şey var. Maserati biniyorum desem bile eski kasası olsa adam sana çok farklı bakıyor.
Ferrari ruhunu veren şeylerden birisi aslında baktığında önemli faktörlerden birisi motorları. Top Gear'ı hepimiz biliriz. 10 yıl önceki bir programında Panamera'yı bunu bir de Aston Martin Rapid'i bir araya getiriyorlar. Bir karşılaştırma yapıyorlar. O dönemki sunucular da popüler olan sunucuları biliyorsun.
Evet.
James May, Richard Hammond, Jeremy Clarkson.
Çocukluğumuzdan beri bakıyorduk onlara.
Aynen o adamlar ve yani Maserati'nin olduğu sahnelerde videoyu anlatırken susun diyorlar. Jeremy Clarkson James May'i susturuyor ve diyorlar ki dur bir sesini dinleyelim. Uzaktan geliyor. Hani hakikaten benzinli versiyonlarda öyle bir ses var.
Evet.
Biz bugünlük dizelini kullanacağız.
Ferrari 360 Modena'nın sesi vardı sanki. Aynı motoru mu ne vardı? Öyle bir şey duymuştum ben.
Doğru yani detaylıca bir bakarız. Onun bilgisini alt tarafa yazarız. Hakikaten yani biz bugün dizelini kullanacağız. Dizeliyle bile bence bir etki bırakacaktır diye düşünüyorum. Ben daha adam akıllı bir kullanamadım.
Yani sadece motor olarak değil, genellikle çoğu insan motoruna bakmaz da dışı çok güzel.
Dışı gerçekten çok güzel ya.
Çok harika. Hele şu renk kombinasyonu.
İçi ve dışı çok özel bir şey.
Yani şöyle profilden bakınca abi, işte önüne bakınca, ne bileyim arkasından fotoğraflarda beni açıkçası çok etkilemedi. Ama şöyle yanına gelince biraz,
Araba fotoğraflarda hiçbir zaman etkilemez. Her zaman canlıyken etkiler.
ya bazı arabalarda tam tersi oluyor ama bunda çok çok daha etkilendim ben yani.
Şimdiki mesele yeni nesil arabalar. Yeni nesil arabalar nasıl bizim gözümüzde çok çirkin, uzay görüntüsü oluyor.
Evet.
Ama zaman zaman canlı görüyoruz, araba daha çok hoşumuza gidiyor. Bu da onun gibi bir şey işte.
Kesinlikle. Kesinlikle.
Resimden bakınca hiç hoşumuza gitmiyor. Ama canlı bakınca gerçekten efsane.
Ya ben
Mesela kapıları çerçevesiz çok hoşuma gidiyor.
şimdi fiyat performans olarak da bence çok iyi bir yerde.
Evet.
Sizin zaten Mac Motors'un Instagram sayfasında ilanı da var. Instagram bağlantısını da bırakırız arkadaşlar. Oradan da bakabilirsiniz. Fiyat performans olarak bence çok iyi bir yerde. İstersen önce ben bir kullanayım, sonra zaten fiyat bilgisini video içinde de konuşuyor oluruz. Nelerle kıyaslarız bakarız diyorsun.
Bence ben bugün arabayı sana bırakayım. Sizi yalnız bırakayım. Çünkü bunu yalnız sana bıraktığımda rahat rahat yaşa ki duygularını direkt dök arabaya.
Vallahi çok teşekkür ederiz. Ya ben de kendisiyle baş başa kalmayı çok isterim.
<laughs>
Yalan yok. O yüzden teşekkür ediyorum sana da.
Seni yalnız bırakıyorum arabayla.
Eyvallah.
Araba sende.
Eyvallah. Hadi görüşürüz dostum.
Görüşürüz.
Sağ ol. O zaman arkadaşlar yola çıkalım. Fazla bekletmeyelim bu arkadaşı. Evet arkadaşlar, yola çıkıyoruz. Bu noktada sizlerden ricamız videolarımızı beğenmeniz ve kanala abone olmanız. Abone olduğunuzda orada bir zil butonu var. Onu da mutlaka aktif edin ki yeni videolar geldiğinde haberiniz olsun. Hadi yola çıkalım. Evet, Quattroporte ile yola çıktım gerçekten. Yani kendimi şu anda çok özel hissediyorum. Çok iyi hissediyorum. Çünkü yeryüzündeki benim açımdan en ama en özel, en keyifli sedanlardan birisi bu otomobil. İtalyan markanın gerçekten yani günümüze getirdiği o geçmişten beri yaşadıkları sıkıntıları anlattım az önce sizlere. Günümüze getirdiği gerçekten bir sanat eseri bu otomobil her detayıyla. Yani sportifliğinin yanı sıra mesela Ferrari'den ya da birçok işte spor otomobil üreticisinden farklı olarak bu markanın kendine has bir zarafeti var. Dışından bakınca hem içerisine geçince gerçekten çok iyi hissettiriyor. Yani gösterge tasarımları, ne bileyim şuradaki şu ara birim detayı, şurada kullanılmış olan bu analog saat detayı bu otomobile farklı bir hava katıyor. Yani zarafetini çok daha fazla pekiştiriyor ve arttırıyor. Böyle ufak tefek ergonomi problemlerini bu otomobile çok büyük bir sorun haline getirmiyorsunuz genel anlamda. Ufak tefek bu kusurlarını da görmezden geliyorsunuz. Yani bunları kusur olarak bile görmüyorsunuz. Genel olarak baktığınız zaman mesela günümüzdeki modern otomobillerin konsollarının tamamen kaplayan büyük ekranlar vesaire kimilerini çok etkiliyor ama beni çok etkilemiyor. Beni daha çok böyle Daha böyle naif, daha zarif detaylar çok daha fazla etkiliyor. Dediğim gibi şu saat detayı, göstergelerin tasarımı bence acayip güzel, acayip şık görünüyor. Bu otomobil 2015 model ama tasarımı o kadar şık ve güzel ki kesinlikle böyle hani çok eski durmuyor ve eskiyecekmiş gibi de durmuyor aslında baktığınız zaman. Aslında en önemli nokta bence o. İçerisindeki bence hani içteki bu tasarımda en fazla göze batan tasarım kusuru benim açımdan şu ekran tasarımı. Hani ekranı çok beğendiğimi söyleyemem. Haliyle yeni nesil ekranlarda daha böyle farklı grafikler, 3 boyutlu tasarımlar var. Sizi daha fazla şımartan detaylar var. Yani bu içerideki tasarım bütünlüğünü sadece bence benim açımdan bu bozuyor. Onun haricinde birçok detay çok güzel bu otomobilde. Direksiyon çok şık görünüyor. Eli çok iyi oturuyor. Haliyle 5 yıl geçtiği için şuradaki derilerde ufaktan deformasyonlar olmuş ama yani bu kadar da çok makul ve normal. Ve bu otomobilin sportif bir sedan olduğunu hatırlatan çok önemli bir unsur. Direksiyon arkasındaki devasa kulakçıklar, vites değiştirme kulakçıkları muazzam. Fiat grubunun birçok modelinden tanıdığımız bir detay daha var bu otomobilde. Direksiyonun hemen arkasındaki şu düğmeler vasıtasıyla multimedyayı yönetebiliyorsunuz. Sesi açıp kapatabiliyorsunuz. Sürücü bilgilendirme ekranının mesela grafikleri biraz eski ama çok göze batmıyor bence. Ve analog olan kadranlar bence çok şık görünüyor. Maserati logoları da sizi bayağı bir şımartıyor bu otomobilde. İşte otomobilin içerisinde kullanılan deriler haliyle çok çok kaliteli. Çünkü 5 yıl geçmiş olmasına rağmen yani bu derilerde herhangi bir deformasyon görmüyorum. Ve hala dokunduğunuz zaman çok çok iyi hissettiriyor. Ona keza oturduğunuz koltuklar da o şekilde. Ve benim kullandığım bu araçta da taba rengi bir hani deri ve siyah kombini yapılmış ki acayip iyi olmuş bence. Eşya gözleri bakımından mesela şurada kapaklı gözler var, kolçağımız var. Yani yeterli olduğunu söyleyebilirim ama kapı içindeki gözler çok büyük değil. Yani baktığınız zaman aslında çok kullanışlı bir sedan olduğunu da söyleyemeyiz ama bu gibi şeyler nedense bu otomobilde bir sorun gibi değil. Yani bir kusur olarak algılamıyorsunuz. Çünkü otomobil sizi genel olarak o kadar mutlu ediyor ki bunlar böyle görmezden gelinen şeyler oluyor aslında bakıldığında. Tabii haliyle bu bir sportif sedan olduğu için makam otomobil kullanımına da uygun bir otomobil bakıldığında. Çok başarılı bir arka tarafta baş ve diz mesafesi var. Arka tarafa epey bir test ettim zaten ve hani makam otomobili kullanımı ben kendi adıma yapmayı çok istemem. Eğer ki yapılacaksa da arkada da sizi bayağı bir rahat ettiriyor. Arka tarafta siz hatta otururken işte makam perdesini de açıp kapatabiliyorsunuz. Ve kolçağın içinde çok güzel bir detay ve 2015'te düşünülmüş bir detay. USB bağlantısı var kolçak içinde, arkadaki kolçak içinde birçok böyle farklı bardaklıklar var. Arkada oturan daha rahat edebilsin diye. İşte ekran opsiyonu sanırım alınmış bu araçta da ve isterseniz yemek yiyebilmeniz için de gayet pratik böyle fonksiyonel bir masa da ayarlanmış arka tarafta. Yani bu gibi detaylar da çok bu otomobilin o karakterine, ruhuna yakışan şekilde bu otomobilde yerini almış durumda.
Gelelim kaputun altındaki arkadaşa. 3 litrelik V6 bir dizel makinemiz var arkadaşlar. 275 beygir gücünde ve 600 Nm tork değerine sahip. 8 ileri otomatik kombinasyonuyla hani bu motor bu otomobile 6.4 saniyelik bir 0-100 değeri veriyor. Bakıldığında 0-100 değeri çok etkileyici değilmiş gibi görünüyor ama ağırlığımız bayağı bir var. 1800 kilogram bu otomobil. O yüzden yani otomobilin ağırlığıyla kıyaslanınca motorun verdiği değerler aslında hiç fena değil ve gaza oturduğunuz zaman hissettikleriniz de kesinlikle çok kötü değil. Ama tabii ki haliyle bir spor sedandan beklentiniz çok yüksek olduğu için hani biraz daha, biraz dahasını bekliyorsunuz bu otomobilden. Ama bir dizel standartlar için otomobilin sunduğu güç verisi oldukça iyi. Bir de hani bu dizel makinede çok güzel bir egzoz sistemi de ayarlanmış durumda. Dizel olduğu için bu noktayı es geçmemiş Maserati ve bu otomobile dahi çok tatlı bir akustik vermiş. Hem dışarıdan hem de içeriden duyuluyor bu akustik. Özellikle böyle düşük devirlerde işte ilk hızlanmada tamam diyorsunuz bu dizel ama şöyle 2000-3000'lerden sonra o dizeli hatta bastıran değişik bir böyle egzoz akustiği var. Çok tatlı bir ses katmış o da. Tabii ki hani az önce de bahsettiğim gibi bu aracın Ferrari'den gelen benzinli motorlarıyla kıyaslanmaz bu konuda ama bir dizel standartlar için yine tatlı bir akustik yakalanmış. Keyifli ya, çok tatlı. Yani şu anda çok iyi olmayan bir asfaltta kullanıyorum bu arada otomobili. Otomobilin normal modundayım ve çukur ve benzeri geçişleri beklediğimden çok daha iyi bir şekilde sönümlüyor. Yani otomobil o kalite hissiyatını sadece tasarımıyla göstermiyor arkadaşlar. Sürüş konforu da çok yerinde. Yani bir spor sedan diyorsunuz, çok konforlu olmaz ya diyorsunuz ama beklediğimden bu konuda daha iyi hissettiriyor. Elimin altında şurada bir işte süspansiyonu sport yapan tuş var. Ona bastım şimdi. Bir de sport tuşumuz var. Bir de ona bastım. Bir de manuel modumuz var. Ona da bastım. Manuel moda basınca bana direkt ekrandan göster dedi ki kulakçıklarla değişimlere başla. Oturduk bakalım. 4500'de ben vites değişimi yapmasam bile kendisi otomatikman değişim yapıyor. Büyük gövdeyi hissediyorsunuz bu otomobilde. Hani bazı sedanlar gibi değil bu. Yani büyük gövdesini size hissettiriyor. Bak ben büyüğüm diyor. Ama şimdi burada çok acayip bir şey oldu. Sporta geçmemin ardından otomobilin karakteri, DNA'sı direkt değişti ya. Yani bu kadar keskin bir değişim genelde kolay kolay görmezsiniz. Çok keskin bir değişim oldu. Direkt o sportun hakkını veren ve süspansiyonların sertleştiğini de hissettiren bir sürüş artık benimle. Evet, sportta otomobil çok çok keyifli oldu. Yüzyılı geçkin bir yani sürüş mirası var burada ya. Her şeyi bırakın. Ve onun verdiği haz, keyif bambaşka.
<laughs> Elektrik sistemler devrede de olsa sonuçta bu bir arkadan itiş ve ufaktan arkasını bırakıyor. Eğer ki zemin çok iyi değilse, kaygansa ufaktan arkasını bıraktığını da görebiliyorsunuz. Hızlanma yani sporta geçince daha da bir etkileyici oldu. Gaz tepkileri falan 600 tork tamamıyla artık emrimde. Peki böyle bir dizelle ne yakıyorsunuz? Araç sahibinin zaten ortalama yani test tüketimini şu an görüyorum. 10 litrelik bir karma test tüketimiyle dolaşıyor. Aracın hani boyutları, ağırlığı ve motorun potansiyeli düşünüldüğünde aslında ortaya çıkan bu güç verisi makul sayılabilir. Vites geçişleri o kadar hızlı ve o kadar net ki otomobil böyle bir sıkıştırmaya başladıkça daha fazlasını sizi sürekli yöneltiyor. Devam diyor, devam, korkma diyor. Tabii yani böyle bir gücü, böyle bir gövdeyi durdurmak da kolay değil. O konuda da gayet büyük hava kanalcıklı diskler yerini almış durumda ve bu diskleri de oldukça büyük kaliperler, tam ölçüsü yok şu anda, bilgisini alta yazarım. Kaliperler sarıyor. İlk etapta yani frenler soğukken fren performansı böyle zayıfmış gibi, tutmayacakmış gibi hatta hissettiriyor. Ama şöyle pedal hissiyatı biraz enteresan. Yani biraz daha dipte kavruyor. Şöyle biraz daha dipe gittiğiniz zaman pedalda yani sözünüzü hemen geri alıyorsunuz ve tak diye oturtuyor. Ön tarafa burnunu direkt yere basıyor. Hani bu otomobil tutkunlarının anlayacağı dilden bir frekansa sahip bir sedan. Yani günün birinde eğer ki imkanım olursa kesinlikle böyle bir Quattroporte'm olsun isterim. Dizel ya da benzin fark etmez ama tabii ki tercihimi mümkün olursa dizel, benzinden yana kullanmak isterim. Heyecandan fiyatı söylemeyi unutmuşum arkadaşlar. Neredeyse bir 520i parasına, yani biraz daha işte üzerine koyuyorsunuz ya da işte bir E200 parasına bu otomobili alabiliyorsunuz. Yani benim tercihim sanırım bundan yana olurdu ama sizin bu konuda hani tercihiniz 0 kilometre bir işte 520i var dediğim gibi. Biraz daha üzerine koyuyorsunuz tabii. Bunun 1.3-1.4 milyon gibi bir fiyatı var. Öyle bir şey isteniyor. Hani işte 0 kilometre o bantta bir otomobil mi? Mesela E300 kupeye çektik. Hani E300 mü? E300 sedan mı? Yoksa bu otomobil mi? Bu konuyla alakalı sizlerin de yorumlarını alt tarafa muhakkak beklerim. Ben çok etkilendim bu otomobilden. Çok beğendim. Ben büyük ihtimal tercihimi bundan yana kullanırdım.
Tabii şimdi bakıldığında otomobil dünyasında premium olarak birçok marka var. Yani çoğu insanın bildiği işte Mercedes'tir, BMW'dir, Audi'dir de hani bir premium hissiyatına sahip ve satış anlamında da çok daha iddialılar böyle markalara göre, bir Maserati'ye göre bakıldığında. Atıyorum bir 5 yıllık periyotta bir Maserati'nin böyle bir otomobile göre aynı paraya alınabilecek bir Mercedes neredeyse 10 katı belki 100 katı daha fazla satıyor ama yani bunun verdiği o kalite hissiyatı, o premium hissiyatı çok daha başka. Bence biraz daha iyi hissettiriyor bu anlamda. Ve şey de bence bir ayrıcalık ya. Yani hani bu bütçelerde zaten bir otomobil alacaksam ben kendi açımdan daha az bulunan, daha böyle butik bir hani otomobili kendi açımdan tercih ederdim. Bilmiyorum sizler ne düşünürdünüz? Yani 2010-2015 yılından bir Quattroporte mi alırdınız? Yoksa Aston Martin'den bir Rapid mi tercih ederdiniz? Yoksa Porsche tarafından bir Panamera mı tercih ederdiniz? Bu dört kapılı spor sedanlardan hangisi ne tercih ederdiniz? Ya da bunlara muadil başka bir alternatif var mı aklınızda? Bu konuyla da alakalı sizlerin de yorumlarını merak ediyorum. Alt tarafa da muhakkak bekliyorum arkadaşlar. Yani çok keyif aldığım bir test sürüşüydü benim. Umarım sizler de benim gibi keyif almışsınızdır. Benim bu testten aktaracaklarım bu şekilde. Benim bahsetmediğim sizlerin Quattroporte ile alakalı sorularınız varsa alt tarafa muhakkak bekliyorum. Bu gibi başka testlerde görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.